Tamam kardeşim, komiksin de ne tür bir mizah tarzın var? 2003 yılında psikoloji profesörü Rod Martin insanların mizah türlerini sınıflandırmak için HSQ adında bir ölçeklendirme geliştirdi. Çalışmanın amacı insanları mizahı kullanış amaçlarına göre kategorize edip bunun bireyi nasıl etkilediğini gözlemlemekti. Bunu tespit etmek içinse 32 soruluk bir test hazırladılar. 1 hiç katılmıyorum, 7 çok katılıyorum olmak üzere soruları puanlıyorsun. Ve sonucunda mizahı kullanış amacına göre 4 farklı başlığa göre kategorilendiriliyorsun. Bu başlıklar şöyle. Birincisi bağlılık, yani başkalarını güldürmeye yönelik sosyal bağları güçlendiren mizah. İkincisi de kendini geliştiren mizah. Bu da bireyin iç dünyasını olumlu tutmaya yarayan içsel mizah. Üçüncüsü de agresif mizah. Bu da başkalarını isminden anlayacağınız gibi küçümseyici, iğneleyici ya da aşağılayıcı mizah. Ve sonuncusu da kendini yeren mizah. Bu da bireyin onay almak için kendini aşağıladığı mizah. Mesela benim mizah tarzım bu şekilde çıktı. Sen de açıklamaya bıraktığım siteden kendi mizah tarzını öğrenip bunun hakkında akademik bir açıklamaya ulaşabilirsin. Daha fazla mizah ve stand-up içeriği için takip etmeyi ve sonuçlarını yoruma bırakmayı unutma.